Çağımızda kadınlarda ve erkeklerde yaygınlaşan teknolojiyle beraber estetik kaygılarımız da artıyor. Nasıl ki dış görünüşüne kadınlar önem veriyorsa genital alanda da bir takım estetik ihtiyaç doğduğu farkındalığı giderek artmaktadır ve genital estetik de trendler arasına girmiş durumda şu anda. Birçok kadın doğum uzmanları ve plastik cerrahiler genital estetik operasyonlarını yaygın bir şekilde yapmaktadırlar. Tabii ihtiyaç eşliğinde gene estetik diyoruz fakat ihtiyaca yönelik operasyonlar düzenlenmektedir. Genital estetiğin yaygınlaşma sebebi aslında farkındalığın artması diye düşünüyorum. Sık yapılan doğumlar perine bölgesinde deformasyonlara neden olabiliyor. Vajinal alanda doğum ya da yaşlılığa bağlı olarak genişlemeler oluşabiliyor ve bunlar eşler arasında cinsel haz problemlerine, kadınlarda vajinal enfeksiyonlara yatkınlık, genital bölgede, pelvik bölgede ağrı ya da pelvik organlarda sarkma ve buna bağlı idrar kaçırma şikayetleri ya da menopoz ya da menopoz sonrası dönemlerde vajinal kuruluk nedeniyle kadınlarda estetik istekler artmakta. Hatta estetikten ziyade fonksiyonel olarak tedavi ihtiyacı artmakta diyebiliriz. Estetik operasyonlar en çok vajinoplasti, labioplasti, klitoral hudoplasti, perineoplasti ve himenoplasti başlıkları altında incelenmektedir. Genital estetik operasyonlardan kadınların en çok başvurdukları vajinoplasti ve labioplasti operasyonlarıdır.